Kendisi asgari ücretle çalışıyor. Ölümüne filanı filanı destekliyor. Adam alıyor 350 bin lira, 400 bin lira maaş alıyor. Kendisi hanımının ayağına çorap alamıyor. Tamam mı? Çocuğunun cebine harçlık koyamıyor. Ölümüne lider diyor, ölümüne reis diyor. Vallahi billahi diyorum. Bu anlayış var ya, tam cahiliyet döneminin anlayışı. Lider dediğin ne olacak biliyor musun? Lider dediğin halkın en aşağısı ne yiyorsa kendisi onu yiyecek. Halkın en aşağısı ne giyiyorsa onu giyecek. Böyle liderlik olmaz, böyle İslamiyet olmaz. Bizi İslam'la, bizi ayetle, bizi hadisle kandırdılar kardeşim bugüne kadar. Müslüman taassupçu olmaması gerekiyor. Müslüman gerçeği görmesi gerekiyor. Bu Müslümanlık değil yani. Bugünkü bize anlatılmış olan İslam, İslam değil. Ben particilik yapmıyorum kardeşim. Hakikati görüyorum ve hakikati konuşuyorum. Bugün liderler orada yediği önünde, yemediği arkasında. Benim Müslüman kardeşim akşam çoluğuna çocuğuna ne yedirecek, ne içirecek onun davasına düşmüş, onun derdine düşmüş. Bir an önce yani bu sistemin yıkılması gerekiyor. Adaletin yerine gelmesi gerekiyor. Konuşurken Hazreti Ömer gibi, yaşarken turist Ömer gibi. Bize bu gerekmiyor kardeşim. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor. İnne ahvafe ma ahafu ala ümmeti kullu münafikin alimin lisani. Benim ümmetim hakkında en çok korktuğum ağzı güzel laf yapan münafıklardır. Bu söz herkese yeter abim benim.